İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Realme telefonlarında geliştirici seçenekleri açıp beyaz dokunma nasıl aktif edilir onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan cihaz hakkında kısmı var. Buradan sürüm kısmına giriyoruz. Derleme numarası var. Buraya beş altı defa basıyoruz. Buradan geliştirici seçenekler açılacaktır. Buradan geri çıkıp ayarlar kısmından ek ayarlar kısmına giriyoruz. Burada geliştirici seçenekler aktif olarak görünecektir. Dokunmaları göstermek için ise buradan alt tarafta dokunmaları göster butonu var. Bunu aktif ediyoruz. Sahte konum, U S B ayıklama gibi ayarlamaları buradan yapabiliyoruz.